Türkiye'de yaşanan darbe teşebbüsüne bir tepki de kardeş ve dost ülke Kırgızistan'dan geldi. Kırgızistan-Türkiye Manas Üniversitesi'nde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan hain darbe teşebbüsü ve terör eyleminin kınandığı bir toplantı düzenlendi. Rektörlük tarafından on sekiz Temmuz Pazartesi günü düzenlenen toplantıya üniversite personeli ve yerel basın mensupları katıldı. Saygı duruşu ve Kırgız Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti'nin milli marşlarının okunmasıyla başlayan toplantı, şehitlerimizin ruhuna ithafen Kur'an tilaveti ve dua ile devam etti. Kırgızistan-Türkiye Manas Üniversitesi Senatosu'nun darbe girişimine yönelik on altı Temmuz iki bin on altı tarihli kararının okunmasının ardından Rektör Profesör Doktor Sebahattin Balcı ve Rektör Vekili Profesör Doktor Asılbek Kulmurzayev katılımcıları hain darbe teşebbüsüne yönelik bilgilendirdiler.
Элдин биримдиги, ата мекендин көз карандысыздыгынын беделі. Ушу Орто Азиядагы республикасында мындай жылдарда, соңку жыйырма отуз жылдын ичинде абдан.
Görev gereği üniversitede bulunan Üniversite Denetleme Kurulu üyesi ve YÖK üyesi Profesör Doktor Rahmi Er de konuşma yaptı.
Şu noktada dostlarımızın bu hain şebekelere
Programda kardeş Türkiye Cumhuriyeti ve Kırgız Cumhuriyeti vatandaşlarını temsilen birer öğretim üyesi de konuştu.
Кыйынчылык күндөр артта калып.
Türkiye'deki darbe teşebbüsü ve terör eylemiyle ilgili konuşan Rektör Vekili Asılbek Kulmurzayev, halklarımızın akrabalığı, kardeşliği böyle günlerde daha da pekişmeli. İyi günlerde zaten hep güzel ilişkiler içindeyiz. Böyle zor günlerde de sadece sözle değil, eylemlerle de kardeşliğimizi göstermeliyiz. Nedir bu eylemler? Ortak projemiz olan bu üniversitemizi daha da ileriye götürmek en manalı eylemimiz olacaktır, dedi.
Ушул күндөрү, кайгылуу күндөрү тиги дүйнөгө кеткендерге Алла Таалабыз рахматын берсин. Миңден ашык бир туугандарыбыз жараланып, азыр оор абалда, алар дагы Алла Таала шыпа берип, бутуна туруп сакайып, өзүнүн үй бүлөлөрүнө, үйлөрүнө келишсин. Биздин бир туугандык мына ушундай күндөрдө билинет. Жакшы күндөрдө оңой, жеңил, баардыгыбыз жарык маанайда болобуз, бирок моундай оор күндөрдө бир гана сөз эмес, бирок аракеттерибиз менен. Биздин аракет кандай болуш керек? Ушул университетте алдыга жылыш керек. Биздин мамлекеттерибиз алдыбызга койгон максатты, вазыйпаны кандай жакшы аткарсак, биздин ошол милдет, биздин салгылаша турган, күч жумшай турган жер ушул жер. Демек, ушул ишти улантыш керек.
Rektör Profesör Doktor Sebahattin Balcı, darbe teşebbüsünün sadece Türkiye'ye değil, Türkiye ile kaderini birleştirmiş Türk ve İslam dünyasının tamamına yapılmak istendiğini vurguladı ve Cumhurbaşkanımızın üstün liderliği, başkomutanlığı ve milletimizin darbecilere karşı kararlı duruşuyla bu hain teşebbüsün bertaraf edildiğini söyledi.
Darbe sadece Türkiye'de yapılmış değildir. Türkiye'ye karşı değildir. Darbe, Türkiye ile ümidini bağlamış, birleştirmiş, kaderini birleştirmiş Türk ve İslam dünyasının tamamına yapılmak istenmiştir.
Ve bugün bu belayı birlikte def etmenin elbette ki şükrünü getiriyoruz. Çok şükür, şükür ediyoruz Rabbimize. Bizi yalnız bırakmadı. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu olayı başından itibaren e, kamuoyuyla paylaşırken duruşunu ve milleti ve devlet kurumlarını bir arada tutuşunu bir kere daha şükranla anıyoruz. Ve onun ifadesiyle bu ihanet şebekeleri açıkça ifade edilmesi gereken, bilinen bir ihanet şebekesidir. Bunlar maalesef dini kullanıp, din üzerinden gidip, fakat asla dindar olmayıp, asla dine sadık olmayıp, milletine ihanet etmeyi birçok defa yapmış olan, maalesef artık bir terör örgütü olduğunu da en son milletin iradesinin tecelligahı olan meclisine bombalar atarak, milletin kamu kurumlarını bombalayarak, milletin evladını şehit ederek göstermiş olan maalesef Fethullahçı terör örgütüdür. Ve onlarla beraber olanlardır. Emellerini, dünyalık beklentilerini, makam ve mevki hırslarını bunlarla birleştirenlerdir. Bombalandığı halde bombaların altında toplanıp milletin iradesini gösteren meclisimiz toplantısını gerçekleştirmiş ve bütün dünyaya kararlılığını ve duruşunu göstermiştir. Biz de Manas Üniversitesi olarak bu duruşun bir parçası olarak bugün Manas'ta sizlerle beraber bu toplantıyı yaparak ata yurdumuzda Büyük Türk dünyasının güzide bir kurumu olarak bu duruşu ve bu kararlılığı buradan bütün dünyaya ilan ediyoruz. Biriz, beraberiz, iriyiz ve diriyiz. Ve asla da bundan vazgeçmeyeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere, Başkomutanımız başta olmak üzere bütün liderlerimize, bütün devlet büyüklerimize şükranlarımızı sunuyorum. Bunların karşısında duran kurum ve kuruluşlarımıza canlarını hiç ama hiç çekinmeden bu alçak saldırıya karşı veren, göğüslerini siper eden polis teşkilatımıza, askerlerimize en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Ve kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarımız, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Hepimize geçmiş olsun.
YÖK üyesi Profesör Doktor Rahmi Erse, darbenin açılmasında milletin rolünü vurgulayarak halkın hiçbir zaman kendisini karanlığa taşıyacak bir hareketi desteklemeyeceğini söyledi.
Bu hareketler bir ülkeyi asla ve asla aydın bir geleceğe, aydınlık bir geleceğe, bir ilerlemeye götüremezler ve götürmemişlerdir.
Bunlar ancak ve ancak karanlıklarda ortaya çıkarlar ve silah zoruyla ele geçirdikleri yönetimi ancak ve ancak karanlığa taşırlar. Bu tür hareketler hiçbir zaman gün ortasında olmaz. Çünkü bilirler ki halk asla ve asla kendilerini karanlığa taşıyacak bir hareketle birlikte olmaz.
Kardeş Kırgız Cumhuriyeti vatandaşlarını temsilen konuşan üniversite öğretim üyesi Profesör Doktor Camgırbek Bökeşov, Türkiye sıkıntıda olduğu bu günleri bir an evvel atlatsın. İnanıyoruz ki güzel günler yakındadır. Bu güzel gelecek hepimizin ortak geleceği olsun diye konuştu.
Түркиянын кыйынчылык күндөрү артта калып, ушул жеңиштүү, ийгиликтүү күндөрү алдыда деп үмүт кылам. Ошого баарыбыз чогуу ортоктош бололу, урматтуу түрк туугандар. Жеңиш чогуу болсун, бирге болсун. Рахмат.
Kardeş Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını temsilen konuşan öğretim üyesi Profesör Doktor Fahri Unansa, Kırgızistan'ın kaçak darbecilere sığınak olmaması temennisinde bulundu.
Şu noktada dostlarımızın bu hain şebekelere e, sığınak olmamasını diliyorum. Başta Kırgızistan'ımız olmak üzere oradan kaçıp buralara sığınmak isteyenlere sığınaklık teşkil etmemelerini temenni ediyorum. Bu dilekleri bu e, samimiyetle diliyorum. İnşallah e, dostlarımız, kardeşlerimiz Türkiye'nin yanında yer alacaklardır. Allah e, bu kötü günleri bir daha göstermesin diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Kırgızistan Türkiye Manas Üniversiteliler Türkiye'deki hain darbe teşebbüsü ve terör eylemiyle ilgili üniversitede gerçekleştirilen toplantıdan sonra Türkiye Cumhuriyeti Bişkek Büyükelçiliğine giderek Büyükelçi Metin Kılıç'a geçmiş olsun dileklerini, taziyelerini ve ülkenin bu belayı aşması için üzerlerine düşen her görevi ifa etmeye hazır olduklarına dair kararlılıklarını dile getirdiler. Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi Senatosu on altı Temmuz iki bin on altıda aldığı kararla darbe teşebbüsü ve terör eylemini lanetleyen bir mesaj da yayımlamıştı. Mesajda, Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki hain azınlık bir grup tarafından milletimizin iradesine ve milli bütünlüğümüze karşı gerçekleştirilen kalkışma, Yüce Allah'ın izni, milletimizin bütün dünyaya örnek olan sağduyusu, devlet büyüklerimizin tecrübesi ve idaresi, güvenlik güçlerimizin üstün cesareti ve becerisiyle bertaraf edilmiştir. Böyle haince bir kalkışmaya bir daha kimsenin cesaret edemeyeceğini biliyor, bu şerrin milletimizi her zamankinden çok daha fazla yakınlaştıracağı, ülkemizin önüne geçilemez bir ivmeyle daha da büyüyeceği hayırlara vesile olmasını diliyor, bu haince kalkışmayı ve buna cesaret eden hainleri hak ettikleri cezayı alacakları inancıyla kınıyoruz denilmişti.